Black Desert Online'dan tanıdığımız Pearl Abyss'in bu projesini illaki duymuşsunuzdur. Görüntülerin yine tıpkı BDO'daki gibi efsane seviyelerde olduğunu söylemeliyiz. Söz konusu Pearl Abyss olduğu için grafiksel ya da içeriksel hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. E peki bu oyun ne? Ne zaman betaları başlıyor? Bu gibi kafanızdaki bütün soruları yanıtlamak adına siz bir beğeni atarken ben de anlatıya geçeyim. Pearl Abyss 2024 yılının ilk çeyreğine ait finansal sonuçlarını açıklamasının yanı sıra Koreli geliştirici merakla beklenen iki oyun hakkında da bilgi vermiş oldu. Pearl Abyss 2023'ün ilk çeyreğine kıyasla yıllık %1'lik bir düşüş yaşamasına rağmen PC için Black Desert Online'ın gelirlerinde çeyrekten çeyreğe %11,1'lik bir artış görüldüğü de paylaşıldı. EVE Online 2023'ün 4. çeyreğinde mükemmel Havoc genişlemesiyle desteklenen inanılmaz bir çeyrekten çıktı ve rakamları 2024'ün birinci çeyreğinde anlaşılır bir şekilde %9.5 büyümüş oldu. Şirket genelinde Black Desert geliştiricisi bir önceki yıla göre net karında %36'lık bir artış görürken çeyrekten çeyreğe faaliyet gelirinde yalnızca %1,2 oranında arttı. Sunumda ayrıca CCP Games'in EVE IP tabanlı blok zincir oyunu yani blockchain tabanlı oyunu Project Awakening için bu ay yapılacak olan oyun testine de değinilerek şirketin önündeki hedeflere de bakılmış oldu. Ayrıca 4x strateji oyunu olan EVE Galaxy Conquest'in bu Mayıs ayında yeni bölgelere ikinci bir yumuşak lansman yapacağını da belirtti. Sunumda ayrıca bu yaz Fransa'da düzenlenecek olan Black Desert yüz yüze buluşması Heidel Ball'a da değinildi. Burada oyuncular MMO'nun başarılı olan Land of the Morning Light genişleme paketinin Land of the Morning Light Part 2 ve Seoul olarak adlandırılan yeni eklentisi hakkında daha fazla bilgi görmeyi beklerken konsol hayranları da geliştiricilerin MMO'nun konsola gelecek yeni nesil sürümü üzerinde sıkı bir şekilde çalıştıklarından emin oldular. Bununla birlikte Pearl Abyss bir sonraki büyük oyun olan Crimson Desert için planlarını da tartıştı. 2020'de ortaya çıkan ve daha sonra da 2021'e ertelenen oyun başlangıçta Black Desert'ın bir ön bölümü olarak nitelendirilmişti. Pearl Abyss'in son oyunu tek oyunculu bir RPG oyunu. Geçen yıl Gamescom 2023'te gösterilen oynanış, savaş, bilek güreşi, hayvan toplama, sıcak hava balonu gezintileri ve daha çok fazlası dahil olmak üzere bu yaklaşan RPG'de yapılacak çok sayıda şeyi vurguluyor. Pearl Abyss, Crimson Desert'ın geliştirilmesinin son aşamalarında olduğunu duyururken geçtiğimiz günlerde yapılan kazanç çağrısına göre oyuncular daha fazla beklemeyecekmiş gibi de görünüyor. Çünkü oyunun Gamescom 2024'te bir demosu olacak. Şirket bu yıl oyunun pazarlamasını artırmayı da planlıyor ve kazanç çağrısının soru cevap bölümünde lansman zaman çizelgesi hakkında daha fazla ayrıntı yayınlama, ön satışları ve ön kayıtları artırma için daha fazla heyecan yaratma ve bu yıl Kore'nin G-Star 2024 etkinliği gibi Gamescom'a ek olarak fuarda görünme arzusunun altını da çizdiler. Crimson Desert'ın geliştirilmesinin bu son optimizasyon ve rötuş aşamasına girmesinin bir sonucu olarak Pearl Abyss birkaç yıl önce duyurduğu uzun süredir geliştirilmekte olan diğer oyunu olan Dokev hakkında da konuşmuş oldu. Black Space motoruyla çalışan bu yaratık toplama oyunu Crimson Desert'ın geliştirilme sürecinin sona ermesinden de faydalanıyor. Çünkü Dokev üzerindeki geliştirme çabaları artık hızlanıyor. Oyunun ne zaman yayınlanacağına dair bir zaman çizelgesi verilmedi. Ancak şirket soru cevap bölümünde Crimson Desert'ın nihai lansmanından sonrasına kadar oyundan herhangi bir görüntü göremeyeceğimizi de doğrulamış oldu. Pearl Abyss ayrıca Black Desert Online içine getirmek için araştırmalar yapıyor ve bu bölgede lisans alma sürecine de girmiş durumdalar. Şirket gerekli evrakları bölgedeki yetkili makamlara çoktan teslim etti ve şu anda bekleme durumundalar. Ancak bu boş boş oturup parmaklarını oynattığı anlamına da gelmiyor. Pearl Abyss görüşmede lisans verildikten sonra ülkeye hizmet vermeye başlayabileceklerinden emin olmak için çalıştıklarını ve ekibin küresel sürümle aynı hıza ulaşmayı planladığını, yani Çinli oyuncular için hızlı bir şekilde çok fazla içerik çıkacağını da belirttiler. Bu yıl yapılacak olan Gamescom çok hareketli görüntülere sahne olacak gibi de duruyor. Bu platform için bu oyuncularla birlikte diğer beklediğimiz oyunlardan olan MMORPG'lerde tekrardan bekleyiciyle yeni haberlerle buluşacak bu yılki event için büyük heyecan duyduğumu söylemeliyim. Aradaki zamanın hızlı geçmesi dileğiyle bekliyoruz. Umarım video faydalı olmuştur. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.